Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Günaydın, merhabalar.
Günaydın abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun Suat abi?
Eyvallah, senden?
İyi abi, ne yapayım, hoş geldin.
İyi misin? Hoş geldin abi. Merhabalar.
Günaydın abi. Hoş geldin.
Nereye, oraya mı bırakacağım?
Oraya bir yere bırak abi.
Eyvallah.
Hoş geldin aramıza.
Teşekkür ederim.
Ee beyler ne yapıyorsunuz?
Hayırlara vesile olur inşallah senin için burası.
İnşallah.
Aynen. Amin amin. Çok tehlikeli bir adamın yanına koydum gerçi resmimi ama.
Vallahi ona dikkat et.
Ha?
Ona dikkat et.
Sıkıntıya gelmeyin.
Çok. Var mı abi kafanda bir aday?
Aday. Daha bismillah. Önce birazcık bakmam lazım.
Hazır bütün İstanbul. Göremiyorum elleri. Çok fenasın sanki. Yo, elleri göreyim.
Allah Allah.
Elleri göreyim. O M C Tolga Kulakçı. Çok fena.
Sen çocuğu çılgın serseri.
Yo, İstanbul.
Damat benim, bekar benim. Evde kaldım sorun neyim?
Yok.
Bir ben mi böyle kısmetsizim? Bu evde benim de düşlerim var. Seda Hanım bir söylesene.
Yok, aha.
Benim adayım kaldı nerede?
Fiki fiki.
Hani bulacaktın bana bir tane? Diyorsun ki bul kendi kendine. Bak kalbimde cengime, bulamadım bir tane dengime. Kelsiz başıma tek çare.
Zupa.
Arkadaş nereden nereye? Yine kalmışım bekar bir başıma. Sap başıma kaldım tek başıma. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen de kaslarıma. Yine kalmışım bekar bir başıma. Sap başıma kaldım tek başıma. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen de kaslarıma.
Kaslarım çok fena değil mi? Sözlerim seni yalar iyi değil mi? Göster bana kendini hadi gençler. Kızları seviyorum, çok fenayım. Kaslarım yalnızlığına sana vuruyorum. İstanbul şimdi sana söylüyorum. Benim gibi yok, kendimi gösteriyorum.
Yine kalmışım bekar bir başıma. Sap başıma kaldım tek başıma. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen de kaslarıma.
Şarkı bilen var mı benim dışında biriyle yapalım. Biz de bunu bugün yazalım yapalım.
Bu sabah evde güne çok eğlenceli başladık ama bizimkiler sayesinde değil, erkekler evi sayesinde. E, çünkü Adnan ve Onur rap yaptılar. Gözlükler, şapkalar falan. Tam da o moda girmişler, rapper gibilerdi. Ve bence çok eğlencelilerdi. Zaten Adnan'ı biliyoruz bu yanlarını. Ben onun o yönlerini çok seviyorum zaten. Hastasıyım. O öyle davrandıkça böyle izliyorum. Ee, ama Onur yeni yeni çıkartmaya başladı. Ya da biz yeni yeni görüyoruz. Onlar erkekler evi alıştı. Ama benim inanılmaz hoşuma gitti ve kızlar evi olarak gerçekten çok eğlendik.
Uyuma bak, uyuma.
Ha, Onur'u promosyon vermişler.
Bir dakika, uyumsuzluğa bakın, uyumsuzluğa.
Onur'u promosyon yapmışlar. Onur orada.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.